Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD'ye gelen yeni Alaaddin'in sihirli lambası güncellemesini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere güncelleme 4 gün aksatıldı ve bu pazartesi oyuna gelmiş durumdaydı. Tabii ki sınav haftası olduğu için o ilk geldiği gün ilk günden çekemedim. Ama bugün artık bu videoyu çekmeye karar verdim. Sonuçta akşam artık boş zaman, ödev de yok. Girişimiz klasik. Hemen giriyoruz. Hemen böyle biraz uzun süre durduracağım o yüzden. Stay Finished yazıyor. Herhalde gireceğiz. Aha, girdik. Gördüğünüz üzere şu an dünya bu şekilde. Ben tabii ki gezdim. Bu şekilde buraya gelerek buradan kendinize böyle sticker gibi bir şey veriyordu galiba. Bende iki tane var bakın. Şöyle şunlardan veriyor. Mira'ya Rakun çıktı daha çok oynadığı için. Ha bir de bazı shortslarda görmüşsünüzdür. Böyle güle basıp ücretsiz pet alıyorlar.
Ne yapıyorsun burada?
Bu şekilde buraya geliyoruz. Herkesin bildiği üzere bir önceki güncelleme tavşan olduğu yere gidiyoruz. Tabii ki ben yine o lambaları toplama görevleri hiçbir şey yapmadım. Buraya geldiğinizde şurada tam burada bir gül var. Bu gülün üzerine geldiğinizde direkt size bu peti veriyor. Ama ben bu güle daha önce tıkladığım için gül şu an burada yok. Ben şöyle evime ışınlanayım. <laughs> Sonra tekrar buraya gel. Çok değişen bir şey yok yani. Haritayı çok gezdirmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Böyle 2-3 değişiklik var yani. Yeni eşyalar bayağı ucuz. Aşırı mutluyum. Yani şu an alabilirim ama hiç alasım yok. Çok güzel ama bir tek saçı çok kötü. Şimdi alırsam Mira'nın ne yapacağını tahmin edebilirsiniz. Bu yüzden şu an almayacağım ki Mira'nın parası da buna yetmiyor. Aşırı bozulur. O yüzden ben bunları tek tek bu videoda alacağım. Saçı dışında. Elmaslarımı çatır çutur yapmayı hiç sevmiyorum ama <laughs> yine de çok hoşuma gidiyor. Alacağım ama büyük ihtimal hiç kullanmam. Bir de bu güncellemede en hoşuma giden şey şu halı oldu. Ya hep halı arayışındayım, hep halı arayışındayım. Doğru düzgün bir halı yok. Şöyle şunlardan var. Ben evimi yılbaşı modunda bırakacağım çünkü çok güzel duruyor. Böyle mağazayı gezdireyim. Artık ya mesela şu yaz paketleri çok hoşuma gitti şu an gelmeleri. Tabii ki ben bunun her şeyini aldığım için şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Mesela şu keşke paralı olmasaydı. Kadın yaz kıyafeti çok hoşuma gidiyor. Üstü falan. Ama şimdi çıkalım. Devam ediyoruz. Sonuçta daha bir sürü yani. İlerliyorum ilerliyorum. Burada bu paket var. Bu paketi aslında çok sevmemekten bir şey değil yani. Gördüğünüz üzere burada şeyi var. Şu üzerindeki çok güzel. Roleplay yaparken aşırı işime yarar. Ama şimdi burada denizler geldi diye kuyruk getirirler diye düşünmüştüm. Çünkü ben deniz kızı güncellemesi de gereksiz diye almamıştım. Sonra çok pişman oldum. Daha çok zıplatıyormuş o. Biraz kötü oldu. Buralarda çok bir değişiklik yok. Aynı zaten bir önceki güncellemeyle. Sürpriz kutulara daha önce bakamadım. Yani yılbaşı sürpriz kutulara gitmiş. Onun dışında XD Plus'ta hala şık cilt duruyor yalnız, alabilirsiniz. XD Plus olanlar tabii, benim yok. Tamam neyse oyuna geçelim. Ve artık görevlerimizi yapmaya başlayalım. Mesela burada admin, ay nim de bu ya. Ne admin ay? Ne sıcak. Tek istediğim gölge ve serin bir suydu. Ama bu havada ancak bir serap olabilir. Nim de galiba yılbaşını unutmuş. Şöyle bir admin'e bakayım. Ya admin kesin hoş geldin falan filan. Aman tanrım ne sıcak. Eyvah sizi görmedim. PKXD'ye hoş geldiniz. Buraya gel. Burada hiç lamba gördün mü? Lambaları toplayacağız. Mesela şunlar kim ya? Çok merak ettim. Abla siz kimsiniz? Evet arkadaşlar, Maker ve Lilis diye iki tane arkadaş var burada. Tabii ki kim olduklarını bilmiyorum. Oha. Dostum Leopardo şu an suyun üzerinde yürüyor. Neyse ben kombin yapmak için onları alacağım şimdi. Alırken siz de bir nevi yanımda olacaksınız. Yani güzel olacak. Yeni gelen oyun oynarız. Yani güncellemede çok bir şey yok. Çünkü öyle almış yanına. Buraya aslında bakmıştım ama yine bakabiliyoruz hani. Cemre PKX'de. Açığa vurdum zaten. Yonime paylaşamıyor muyuz bunu?
Bunu da paylaşırım ben. Niye bu ters oldu? Fotoğraf başarıyla kaydedildi. Bakalım Yonim'e geldi mi bu? Yonim'e geldiyse çok iyi olacak çünkü. My Yonim bakalım. Benim Yonim tabii ki göstermez. Göstermemiş. Hemen yeni güncelleme pozu için kıyafet almam lazım benim şimdi. Kaç elmas olduğunu hesaplayacağım. Ona göre alacağım. Tamam, şöyle boş karakter neredeyse boş karakterimle geldim. Şimdi burada ilk olarak galiba saç var. Saçı geçtim ve üst. Ben şöyle ta aşağılara gidiyoruz. Bende az üst yok yani. Geldim. Tamam, alacağım. Hadi be kardeşim. İlerlesene. Heh, buldum. Şöyle şu şekilde var ya, bu üstte öldüm. Çok güzel. En alta gidiyoruz. Ta hadi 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 hadi. Binlik, 2000'lik, 3000'lik, heh. 25'e burada. Ay abi çok iyi gözüküyor. İlk başta çok mantıksız gelmişti bana ama dur şuradan hemen. Yalnız bunu 15'e satıyorlar şu kafamızdakini. Aşırı sinir oldum oğlum. Bu en fazla 5 elmaslık şey la. Şu kadarcık bir taş yani, bu 15 çok pahalı olmuş. Hatta ben bu taş almayacağım. Boşuna param gidecek yani. Ne gerek var? Alacağım 3 parça şey. Yani hiç gerek duymuyorum yani öyle. Sırf yeni güncelleme havası, para harcayak biraz. Çok güzel oldu bence. Kaç elmas? Ay çok korkuyorum. 70. Yok artık. Bir dakika, çok şey oldum şu an. Of, çok kararsız kaldım. Hem çok güzel hem de bayağı elmasım gidiyor. Aldım ya. Gitti elmasçıklarım. Neyse, güncelleme sonunda belki 50 elmas verir. Allah bilir vallahi. Hemen toplamaya başlayalım bence. Hemen şu lambaları bulalım. Ha, bu arada bu güncelleme uygun petimi de çıkaracağım. Dostum Leopard'a zaten tam seviye. Ha, buna da bir ad bulalım yani cidden. Body Foka Seranta. Aa, oh, bu şu an efsanevi petmiş. Ne kadar tatlı bir şeysin la.
Neyse devam edelim. Biz şu şeyleri bulalım var ya. Notalardan çok zor bu ya. Abi nereden bulacağız biz? <gasps> Tavşan! Tavşan! Tavşan, biz seni dondu diye çok üzülmüştük. Arkadaşlar tavşan geri döndü. Var ya şu an ben o güzel tavşanı hiç arayamadım. Tavşanı görmek bana o kadar iyi geldi ki şu an. Neyse yukarı çıkalım. Hemen hızlıca. Ve bir şey söylemiyorum ya, çok sessiz oluyor. Aşırı sessiz oluyor. Geldim hemen şurayı bir turluyorum. Bulamadım. Geldim hemen şöyle şu kaydırağımdan da kayıyorum. Ya of. Aslında çok sevmiştim o eski güncellemeyi, biliyor musunuz? Ya şimdi bu sudan düş düş sulara gir gir. Yeni balık var mıdır acaba? Hayır, bir de eskiden bunun altında farklı bir kıta vardı. O daha bir güzeldi. Orada roleplay yapardık. Hayaller hayatlar ya. Uf. Admin'e bazen çok küçük oluyor. Neyse biz onu bunu boş verelim de cidden onları bulmak istiyorum yani, elmas verir belki. En azından 309 elmasa yine ulaşmış olacağım. Yine 500 yapmıştım ben ama Allah bilir neye harcadım. Neyse ben robotun oraya gideceğim. Ben niye böyle yürüyorum yalnız? Harbi ben niye yürüyorum? O kadar arabayı boşuna almışız. Gel gel gel. Balık tutmayı şu arkaya saklamışlar, haberiniz olsun. Yok artık, nerede bunlar? Yok. Vallahi billahi yok. Son da o kediyi verecek ama yok. Şaşırtıcı. Baba. Çok kötü döndüm, çok kötü döndüm az önce. Geldim şöyle mavi kombinde. Bunun dansı gelmiş şimdi, çok merak ettim. Ben yine bu dansı kaldım böyle. Bakayım. Kumların büyüsü paketi. Ne bekliyordum? Dans mı bekliyordum yani? Hangi akılla bekliyordum? Aa, günlük ödüller. Abi şu an en çok istediğim şey 75 elmas. Ben niye bunları <laughs> aldım? Bak o çok kötü oldu. <laughs> Neyse parayı da birikmiştirken onu da harcayalım. Ya da harcamayalım. Çok kararsızım şu an. Aşırı güzel şeyler gelmiş ama param bitiyor ciddi.
Mesela eskiden şuna OMG çok pahalı derdim. O grup çalışmalarından sonra değişti yani. Zaten bu evde ben nereye sığdıracağım? Hangi eşyamı koyacağım? Envanterimdeki bütün eşyalar anca sığar. Uygun bir dans buluruz buna da artık, ne yapalım. Buradan alalım bunu. Monster Lab'e girelim mi ya? Zaten Halloween'de Monster Lab hiç güzel. <gasps> Aa bak ben şeyi unuttum. Burada yeni map açıldı. Ben buraya gitmedim. Dur ilk önce buraya gidelim. Unutuyordum az kalsın. Uçak da alabilirdim aslında ama ben para harcamadım orada. Keşke de harcadıysam, elması hiç kıymadan harcıyorum. Abi bu fil çok tatlı. Ya sen ne kadar tatlı bir şeysin. Abi mağazada var mı bu? Var mı? Bakayım. Süslü fil şu an 15 çıkıyormuş. He doğru la bu şey 15 yani çok çıkıyor az. Çok maymun çıkıyormuş ama ya. Süslü fil çıkmaz zaten de 40 elmas hayatta vermem ben buna. Az önce niye 70 elmas verdin o zaman? Şüpheli. Neyse boşver. Ama şimdi param var yani. Bu da Fokafata Serenta gibi bir şey var bende bir de. Almaya hiç gerek yok. Ay nasıl uçtum, nasıl uçtum. Ah, tamam geldim. Burası aa bir dakika, şu an burası diğer güncellemeye bildiğin spoiler veriyor. Büyük ihtimal Paskalya'ya da bahar güncellemesi gelecek. Admin'e cidden gıcık oldum oğlum. Burada kar yağmıyor ama her yerde kar yağıyor ve admin yaz güncellemesi getirdi. Burada admin'i alkışlıyorum yani. Zeka fışkırıyor. Şöyle geldim. Şunun içine giriliyor mu? Çok merak ediyordum. Böyle baktığımda çok güzel gözüküyor. İşte Monster Lab'e gireceğim. Allah'ım inşallah kazanırım. Ama ben bunda çok güzel bir şey var. Bir şey dönüşüyor benim. Ben de bunu çok sevmiştim. Bu değildi. D olarak mı girseydim acaba? Aa işte. Ay abi ne kadar tatlı bir şeyim ben böyle. Ay abi düşme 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 düşme. Çok aşağı düştüm. Ama şimdi yukarı çıkabilirim. Hadi böyle çıkalım. Ya ben buraya girmek istiyordum. Bana izin vermiyorlar. Ben yaşlı bir cüceyim çok kolay. Bana hiçbir şey izin vermiyorlar. <laughs> Neyse ben bu yaşlı cüceyle oyuna girelim. Çok tatlı bu. Şu an yanaklarından sıkıp öpesim var.
Ya bu kuyu da ne kadar para ona da bakamıyorum. Çünkü ayrı paketi yok. Tabii ki bu da 70'tir, 50'dir. Bir şey diyeceğim. Admin'e buradan isteklerimi gönderiyorum. Gereksiz eşyalarımızı satabilelim. Nedenini burada söylersem admin hayatta getirmez. Mona Lisa tablosu. Spoiler verdim. Mona Lisa tablosu. Evet. Eşya satma ne dedim? Mona Lisa tablosu. Yani Halloween'de çıkan başka alayım mı deyip de fiyatına bakan anlamıştı şu an ne dediğimi. Onlar da bilmiyor zaten admin buradan nereden alacak. Mona Lisa tablosu 50 elmas. Ve hepimizde en az 4 tane vardır. Bedava 200 elmas. Aşırı iyi ya. Bisikleti seviyorum. Sıkıcı sıkıcı Suudi Arabistan. Suudi Arabistan. Aa bir dakika lan, Türkiye diyebilir miyiz? Bir dakika deneyeyim hemen. Aa Birleşik Arap bir şeyler yapıyoruz. Hemen. Türkiye. Türkiye. Wow! Türkiye. Çok iyi Türkiye. Türkiye la Türkiye. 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 Bak kaçlar. Türk'ten korkuyorlar. Ay abi çok mutlu şu an. Chatten Türkiye diyebiliyoruz. O sırada ya bari yeni öğrendim. Çok iyi. Neyse şimdi hemen giriyorum. Canavar laboratuvar diyorlar ama. Girdim hemen açtım lan. Türkiye. <laughs> Labirent Türkiye deyip duracağım. Türk gücü. Vah. Neyse tabii ki şu kızdan yola gidiyorum. Var ya bu kızı geçmem lazım benim. Bu kızı geçmem lazım. Dans ederek gireyim o zaman. Bu kız bayağı bir güncelleme ötesinde kalmış ya. Bu bayağı eskiden milattan önce de kalmış bu kız. Parşömenleri bul. Kız beni geçiyor. Kız beni geçiyor. Arkadaşlar kandırıldık. Kandırıldık. Ciddi ciddi kandırıldık. Minik minik. Arıyoruz hemen şöyle. O neydi la? Az önce benim o gördüğüm kızı takip etseydim. <coughs> Ne olacaktı? Evet, dönüp dolaşıp aynı yerlere gelmekten bıkmış olan ben. Uy bak bak kalk hemen şuradan geç. Hemen gel buraya. Ara ara bitmiyor. Bismillah gel.
Burada şimdi bir şey yok. Seeker, Seeker. Seeker bekle, Seeker. Seeker buraya da baktım. Bir dakika, Seeker zaten buraya gelmiş. Buraya baktıysa şimdi elinde bir şey olurdu. Aa, şu Seeker şurada. Evet, ilerliyoruz abi. Çok stres oluyorum. 197 dakika kalmış. Videonun kaçıncı dakikasındayız biz? Bayağı bir 12'lere gelmişizdir diye düşünüyorum. 18. <coughs> Tamam, devam edelim. Hemen geldim buraya, bakıyorum yine hiçbir şey yok. Aynı yere gelmişim. Ana. Ya hemen de yakaladılar kardeşim, böyle iş mi olur? Biz ya 2 saattir aynı yerlere dönüp Abi. Ay hayattaki şansıma bak. Burada hep olur. Burada olması lazım yani, zorunlu. Ama yokmuş galiba. Buraya genellikle şeyler de geliyor. Canavarlar, rollerlar, coasterlar. Bir şeyler geliyor. Kardeş işgaline uğradım. Orada ay varmış. Bir dakika git, hiç düşünmeden gidiyorum şu an. Kırmızı ışıklar yanıp sönüyor, umurumda değil. Aha, aldım. Bir dakika, şu an çok mutluyum. Keşke yeşil rengi alsaydım. Mira bak, senin için pembe renk aldım. Pembe renk ay var elimde. Aha, Türkiye. Abi çok korkuyorum. Ya of ya. <laughs> Kazanmayı mı bekliyordum? Ciddi miydim ben? Tabii ki alamadım. Hayaller hayatlar. Çok kötü hissediyorum şu an. O kadar uğraşmıştım o kadar yani. Bunun içi açılmış. Şöyle giremiyor muyuz? Girdim. Be! Öcü! Aa, bu arada buradaki gizli odaya da girebiliriz yani. Şimdi gidelim mi? Burada bir gizli oda vardı. Alttan geçit açıyordu. Neredeydi o ya? Ha, burası açmışlar. Ya ben burayı açmasaydınız niye açıyorsunuz orayı? He, orası değil de burasıydı, bak bak. Bak burası işte. Aa! Ya bunlar ne? Bir dakika, bunlar benimle aynı kombini tıpatıp aynısını nasıl yapmış? Abi aynısını yapmış. Arkadaşlar kombinimi çalan iki tane kişinin tıpatıp aynısını görüyorum şu an.
Abi bunlar bir yerden görüp mü yaptı oğlum? Şimdi hiç bulamıyoruz. Abi bunun çıkışını bulamıyoruz şimdi.
Koltuk şeklini çizelim.
Abi aynısını yapmışlar.
Keselim.
Aşırı gıcık oldum şu an, kafayı yiyeceğim. Duvarlara vuruyorum kafamı.
Pembe bir dikdörtgen
Türkiye.
Etrafına düzgünce saralım.
Nerede şu yapan?
Yumuşak bir minder ekleyelim.
O tek başına gezen Fluff mı gördüm ben az önce orada? Bir dakika, burada birisi var.
Süsleyelim. Son dokunuşlar
Yok ki herhangi bir pet tek başına gezemez yani şu. Aa, buranın içinde mi gizli yer var? Ben şu an hiçbir şey bulamıyorum.
Sonunda sakinleşebilir.
Bakalım. 20 sadık dost giyim eşyası al.
Onu tam buraya koyalım. İşte
80 gün. Daha bak bunların kaç yıldızı var ya. Oho. Kesin alırım ben. Kesin kesin. Yalnız 2 tane almış ha. 19. seviye çok az kalmış.
Çok yorgun. Küçüğün de şekerlemeye
Hemen şu evden çıkayım ben. Ev de güzelmiş ha. Dermişim yine. Neyse boş ver. Geliyorum, giriyorum ve o kadar bir sürü günden sonraki videomu sonlandırıyorum. Hemen şöyle admin'in yanına gideyim hatta. Beni creator yapması için tabii ki yaşım yetmiyor. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşürüz.